Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, dünyaya geliş amacımız Rabbimiz ile manevi kurbiyeti, yakınlığı kesbetmektir. İşte buna vesile olan günlerden birini daha idrak etmekteyiz. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Rabbim sıhhat ve selamet içerisinde amali saliha ile müzeyyen kılınmış bir ömür ile nice nice bayramlara cümlemizi eriştirsin. Allah-u Teala kurban kesemeyen kardeşlerime fazl-ı kereminden kurban kesebilme imkanları bahşeylesin. Kesebilenlere de Hac suresinde buyurduğu üzere len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum. O kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Yalnız sizin Allah'tan korkunuz ve takvanız Rabbinize erişir buyurması üzerine kabri şerifinde ifade ettiği vecih ile cümlemizi takvaya eriştirsin. O makamları elde etmeden ruhumuzu kabzeylemesin. Belki de Hallacı Mansur şimdi ifade edeceğim beytinde bu hakikata işaret ederken şöyle buyurmuştu. Linnâsi haccun ve li haccun ila sekeni tühdel ezahi ve ühdi mühceti ve demi. İnsanların haccı var. Onlar Kabe-i Şerif'i, Beyt-i Şerif'i hac ediyorlar. Benimse gönlümde yaşadığım bir hac, Rabbimle bir manevi cemiyetim, bir beraberliğim var. Kurbanlar efendim kesiliyor, ben ise canımı da kanımı da Allah için kurban etmişim diyerek işte o manevi yakınlığa işaret etmiştir Hallacı Mansur. Allah-u Teala cümlemizi amali salihaya muvaffak kılarak daha nice nice kurban bayramlarına sağlıkla eriştirsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.